Oha, oyun bozuldu. <laughs> Servet ya. Üf. Abi kusura bakma. Abla sen de öldürdüm. Abi insene. İn pilot, durdur şunu. Hayvan gibi lan. Lan!
Ah, that hurt.
Malı gördünüz mü? Geri zekalı, öyle uçak mı sürülür lan? Sayın yolcularımız, TK 860. uçağa hoş geldiniz. İstikametimiz cehennemin dibine gidiyoruz arkadaşlar. Kemerlerinizi bağlamanıza gerek yok, nasıl olsa öleceğim. Şuna çarpacağım, şuna. Yukarıdakine çarpacağım, bekle. Geldim, geldim, geldim. Şuna baksana, evet, mis gibi. Şimdi bakın arabalara bak, bu arabaya bak. Vehicle spawn. Neredeydi o? Bizim bir Bugatti'miz vardı ya. Nerede o? Barbara burada. Araba gibi araba. Şuna bak be. Havayı da güzel yapalım. Bak lan. Sen kimden öyle şey yapıyorsun lan? Araba gibi araba değil mi chat? Bunun Türkiye'deki fiyatı kaç ki arkadaşlar? Bugatti'nin. Vardır bir. Burada 25 milyon kronsa Türkiye'de 50-60 milyon TL. Üf, arabaya 50-60 milyon TL mi verilir lan? Servet ya. Üf. Abi kusura bakma. Abla sen de öldürdüm. GTA'nın açılımı ne? Grand Theft Auto arkadaşlar. Araba hırsızlığı gibi bir şey. Abi kusura bakmayın. Abi sen de kusura bakma. <laughs> Lan çok değişik ya. Ben var ya bir şey göstereceğim size chat. Bu arabaya geçtim. Bu arabaya geç. Bu arabaya geç. Bak şimdi bak. Dur yukarı çıkalım önce. Çık baba. Ben size bir solo Türk şeyi yapayım. Planes. Basra nerede? Basra burada. Bak şimdi. Yavrum benim be. Uçak dedim böyle olur. Öf be. <laughs> Çakıldık. Patlama patlama. Patlama aynen. Ha güzel tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Audi TT mi benziyor? Bugatti. Audi TT mi benzer Bugatti? Gözünü seveyim. Sayın yolcular, büyük uçak süreceğim ya. Bu ne abi? Bunu istemiyorum. Savaş uçağı bu. Büyük uçak gelmedi mi? Ana gelmemiş. Geliyor mu? Gelmiyor da. Abi asıl jeti sürmek istiyorum. Dur, tekerleri aç. Şurada bir iniş yapalım arkadaşlar. Bir saniye. Muhteşem bir iniş yaptım. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Tamam, istediğim uçak geliyor arkadaşlar. Asıl kargo uçağıyla uçacağız ya. Bu ne? Bunu boş ver. <laughs> Trafik canavarı polis yok. Aa, takılı kaldık lan. Ha oldu. Gel bayım buraya. Şu uçağı süreceğim baba. Bu efsane bir şey ya. Urus, Urus. Oy. Urus da çok güzel. Urus'u ben indirmem lazım baba. Baba bir insene. İn pilot. Durdur şunu. Hayvan gibi lan. Lan.
Ah, that hurt.
Malı gördünüz mü? Geri zekalı, öyle uçak mı sürülür lan? Oha. Kendim indiririm dur. Sapık ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Allah'ın malı. Sayın yolcularımız, TK 860. uçağa hoş geldiniz. İstikametimiz cehennemin dibine gidiyoruz arkadaşlar. Kemerlerinizi bağlamanıza gerek yok, nasıl olsa öleceğim. Hadi bakalım. Chat hazır mıyız lan? Pilot olduk lan. Vallahi bugün pilot olduk ha. Evet şöyle bir şöyle dönder. Uçakta full Almancı var arkadaşlar. Türkiye Almancılar getiriyorum. <laughs> Çikolata, uçak şu an full çikolata dolu baba. Gel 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 gel. Arkadaşlar yazın, pilotlar ne diyor uçak uçmadan önce? Sayın yolcularımız, TK 260. What oha oha. Harbiden lan ne oluyor lan? Üf. Chat hazır mıyız? Cabin crew hazır mıyız? Arkayı göremiyorum. Sayın yolcularımız her şey okey, sıkıntı yok. Şuraları aldık, buraları aldık. Okey, no problem. Uçuşa hazır mıyız chat? Uçuyoruz o zaman. Nasıl, ne diyorlardı? Pilot takmadı, harbiden takmadı beni. Ne diyorlar burada baba? <laughs> Dur dur, uçağa inecek var. Ezdi geçti yemin ediyorum bak. Dur dur. Kalkış için izin istiyorum kule. Vermezsen vallahi kafanı kırarım ha. Efsane uçak ya. He? Hazır mıyız chat? Uçuyoruz vallahi. Motosiklet sıkıntı yok. O zaman kalkış istiyorum arkadaşlar. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Haydi bismillah. Bastım. Hadi bakalım. Haydi geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun. Çok güzel be. Ama ben uçağı böyle sürmem. Ben biraz psikopat sürerim arkadaşlar. Zone Deutschland demiş. <laughs> Ne Deutschland lan? 3, 2, 1 diye mi kalkıyor uçak? Allah belayı vermesin seni. Sanki salongaçtan... Aa. Ya bizim pilotlar şöyle taktik yap, şöyle bir şey yapmıyor ki baba. Sayın yolcularım, <laughs> altınızı ettiniz. Let's go diyor. Şuna bak şuna. Oha, bir pilotun böyle yaptığını düşünsene baba. Direkt finish. Şuna çarpacağım şuna. Yukarıdakine çarpacağım, bekle. Geldim, geldim, geldim. Uf. Otobana çarpıyorum. Atla. Allah! O patlamadı. Vallahi patlamadı.
Oh, man.
Abi uçağına lan öyle. Öyle uçak mı olur? Allah belasını vermesin. Şu yola otobana çıkarım arkadaşlar. Motosiklet basıyor baba. Hatta bir de Formula 1 arabası vardı. Onu da denemekte fayda var var ya. Püf, hıza bak. 400 km hızdan gidiyorum. <laughs> Abi hıza bak. Oğlum böyle hız mı olur lan? Gittim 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 gittim. Çarptım çarptım. Vallahi geçiyor. <laughs> Felaket baba. İnanılmaz uçak. Dur. Bir tane de Formula 1 vardı. O nerede? Vehicle, spawn. Random değildi. Boats da değildi. Ne dedi lan o? Emergency mi? Değil. Onlar nerede ya? Boats, Supercars. Buradaydı herhalde ya. Dur, Formula 1 arabaları vardı arkadaşlar. Offroad muydu lan? Allah Allah. Compact sedan, pickup, emergency, planes, boats, bicycle, trains, save vehicle. Değil. Allah Allah. Bir saniye, bir saniye. Vehicle. Burada olması lazım ama bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Formula 1 arabalar nerede benim ya? Burada lan. Allah belanı ya. Ben de diyorum nerede bunlar? Ya bir dur Allah sen. <laughs> Ezdi direkt eşeği oğlu. Bin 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 bin. Lan ona değil, ona değil lan, buna buna ver. Bu varken ona binilir mi lan? Allah belanı, sürdüğüm şeye bak.
Man, you got off lucky, homie.
Normal yolda Formula 1 arabası sürüyorum. Formula 1 arabasından magaz atıyorum baba. Urus yok arkadaşlar bende. Urus'u göstermek isterim ama yok bende şu an. Bende ne var biliyor musun? Vehicle spawn, bende ne var? Burada var mıydı bu? Nerede o araba? Yok bu değil. Kupede miydi ya? Çok güzel bir araba vardı. Muscle'da değil. Sedan'da mıydı? Ya bir yerde efsane bir arabam vardı da hatırlamıyorum şimdi nerede olduğunu. Yok baba hatırlamıyorum. PR4. Ben bunu öyle bir modifiye ederim ki ben bu aracı inanılmaz baba. Felaket yaparım var ya. Acayip param var benim. Baksana 160'ı zor yapıyorum baba. 160 ne lan? Hız mı 160? Dur. Bekle. Bak şimdi. Modifiye bakın baba. Görmüş olursunuz siz de nasıl olduğunu. Bak. Bak şimdi bak. Gel buraya. Bu ne? Tamam, önü değiştirdim. Spoiler. Arkayı değiştiriyorum. Tamam değiştir, sıkıntı yok. Bak şimdi.
Tamam yap bunu, sıkıntı yok. Roof. Tamam geç onu. Engine bak şimdi. Hepsini 4 diyeceğim baba. Ondan sonra göreceğiz. Bunlar niye böyle yolda durdu bu arada? Paint. Paint'i geç. Sarı yap. Kırmızı yapalım dur. Tamam. Bak şimdi hıza bak baba. Farka bak. Öbür tarafa iyi bakın bak, hızı görebilirsiniz. İyi bakın baba oraya. Bak şimdi. 100, 200. Abi yolda gitmiyor ki. 3, 400. Abi yolda gitmiyor. O kadar hızlı yaptım. Gördünüz mü farkı? <laughs> Allah belanı. Nerede arabam lan? Gel buraya, gel buraya gel. Bunu var ya şeyde, havalimanında denememiz lazım. Burada olmuyor, dur. Bin şuna. Bak şimdi. Teleport. Havalimanına gel. Bir deneyeceğim şurada bir saniye. Hemen hızlı bir şekilde. Waypoint. Havalimanına geldim. Nerede? Chat. Size sorum. Şunu yapayım, ondan sonra yayını kapatacağım. Söz, ben de yoruldum. Gerçekten bayağı yoruldum. Buradan öbür tarafa kadar yaklaşık bir 500 metre falan var. Kaça çıkarız baba? 4000 yazıyor yukarıda biliyorum. Kaç yaparım chat, ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum hadi. Kaç yaparım oraya kadar baba? Daha demin bak 400'ü gördüm, ona göre söyleyeyim size. Tekerler ısı diyorum. Tamam, tekerler ısındı. Kaç diyorsunuz? Hadi bekliyorum. Ben diyorum ki 480 yaparım diyorum ben. Dur bakalım chat ne diyor. Chat bekliyorum. Yazan yok lan. Uyuyor musunuz? 700 mü? Oha vergin o ne lan öyle? 800 demiş Emre. Oha 800 nasıl yaparım lan bundan? 400'ü zar zor yaptım. <laughs> 1150, 450. Bak Ahmet abi tutturabilir. 680, 800, 1000 mi? Yok be. Deniyorum o zaman dur. Turbosuz deneyeceğim. Ama yoldan atıyor baksana. Oha yoldan atıyor. Abi yoldan atıyor ki. 450, 480 yaptım. Yoldan atıyor baba. Düz gidemiyorsun, imkansız. Dur bir şey şunu çekeyim de ondan sonra yapayım dur. Bu yoldan atma sebebi bu olabilir. Tamam şöyle deneyelim. Allah. Bu olabilir, dur bakayım bir. Tekrar deneyeceğim. Abi normal yolda gidemiyorum lan. Hadi bakalım basıyorum. Hazır mıyız? 400, 480, 500, 520 yaptım.
This don't make no fucking sense.
Allah belanı. 520 yaptım chat. Motora bak be, kafam kadar. <laughs> Şuna bak, kafam kadar motor var lan. Turbolu deniyorum şu an arkadaşlar. Bakalım kaç yapacağım. 700, 800, 900. 900 bir şey yaptım baba. Tam olarak görmedim ama.
Ah, something don't feel too good.
Ne kadar yıldız atalım ya abi, yıldız istemiyorum sizden. Canı sağ olsun, eyvallah, sıkıntı yok. Eğlendiriyoruz abi sizi işte. Şu var savaş helikopteri. Bir de onu deneyeceğim. Bir de onu göstermem lazım size. Ya GTA geçti mi? Efsane eğleneceğiz zaten arkadaşlar. Planes nerede? Burada. Rambo'nun helikopteri var. Nerede o? Burada. Üf. Şova hazır olun baba.
Sayın yolcularımız. Aa tekte. Dur o değil. Bu. Aa bu kötü olandan lan. Rambo'nun filmini hatırlayan var mı bundan? Bu kötü helikopter. Bunu istemiyorum dur. Daha iyi bir tane var. Onun şeyleri efsane ya. Şu. Abi bana bu helikopteri ver. Öbürünü ne yapacağım ben? Geç öbürünü ya. Buna bak. Bak şimdi bak. <laughs> Gördün mü? Bak bak. Bak şimdi bak. Roketlere bak. Üf. <laughs> Abi ortalığı yıkıyor. Şuna bak şuna. Abo. Sıkıntı. Allah bela yanımda patladı. Chat. Yavaş yavaş izin isteyeyim ben. Vallahi yoruldum. 4 saat mi? 5 saate doğru gidiyoruz baba. Bayağı yorulduk arkadaşlar. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Atla. Oha oyun bozuldu. <laughs> Chat görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın, tamam mı? Seviliyorsunuz baba. Görüşmek üzere. Hadi iyi geceler.